Herkese yeniden merhabalar. Yine içerik ve konunun birbirinden tamamen bağımsız olduğu bir video ile karşınızdayım. Çalışmalarımın detaylarını ayrı ayrı anlatmaya karar verdim. Bu videoda sadece genel kültür ve genel yetenek kısmına nasıl çalıştığımdan bahsedeceğim. Eğitim bilimleri ve alan içinde ayrı videolar çekeceğim. Sınavdaki sıralamayı takip etmek istediğim için önce genel yetenekten, genel yetenekten de Türkçeden başlayacağım. Türkçe bildiğiniz gibi paragraf, dil bilgisi ve sözel mantık sorularından oluşuyor. Bu üç kısma da ayrı ayrı özen göstermeye çalıştım. Paragrafla ilgili olarak zaten her gün soru çözüyordum. Her gün en az 20 veya 30 paragraf sorusu çözdüğüm için paragraf için zaten ekstra bir şey yapmama gerek kalmamıştı. Dil bilgisi için de dershanede hocamı dinlemiştim. Eğer dershaneye gitmiyorsanız bunu YouTube'dan bir sevdiğiniz, beğendiğiniz bir hocayı izleyerek de tamamlayabilirsiniz. Dil bilgisini ben o şekilde hocamdan izleyerekten almıştım. Bunun ardından bununla ilgili, dil bilgisiyle ilgili sorular çözdüm. Konu konu ilerledikten sonra karma sorulara geçtim. Konu konu ilerlerken de bir konuyu bitirdiğimde o konudan çok fazla sorum çıkmıyorsa, çok fazla yanlışım çıkmıyorsa, o konunun oturduğunu düşünüyorsam benim için yeterli oluyordu. Daha sonra diğer bir konuya geçtiğimde o konunun tam oturmadığını veya yanlış yaptığımı düşünüyorsam, yanlış yaptığımı daha doğrusu görüyorsam, konu anlatımlı bir notum vardı. O nottan hemen kısa bir göz gezdirerekten tamamlamaya çalışıyordum eksiklerimi. Bu şekilde konu anlatımına bakarak tamamlayamadığım birkaç konu olmuştu. Eksiklerim biraz fazlaydı o birkaç konuda ve sık sık yanlış yapıyordum. Yani ben de tam oturmamıştı aslında. Onlar için de YouTube'dan sadece o konuların videosunu izledim. Bunun dışında ekstra çok fazla konu çalışarak zaman kaybetmek istemedim. Çünkü bence Türkçe'de çok fazla soru görmek önemli diye düşünüyorum. Sözel mantıkta da tablo yapmak için bir hocadan tablo yapmanın mantığını anladıktan sonra ve o tablo yapmanın mantığı gerçekten kafama oturduktan sonra soru çözdüm ve bunun haricinde başka bir şey yapmadım. Matematiğe gelecek olursam, matematikte de yine konu konu ilerledim. Dershanede hocam bir konuyu bitiriyordu. Zaten hemen hemen her hafta bir konuyu bitiriyordu. O yüzden hızlı ilerliyorduk. O hafta o konuyu bitirdiğinde matematik çalışacağım günde o konunun sorularını çözüyordum. Zaten bu şekilde konuların büyük bir çoğunluğunu erittikten sonra rehber öğretmenim programıma paragraf sorusu gibi günlük matematik problemler sorusu eklemişti. Yani paragrafla beraber günlük olarak problem sorusu da çözüyordum. Böylece matematik çözmekten uzaklaşmamış oluyordum. Yine matematikte de Türkçe'de olduğu gibi takıldığım ve bir türlü oturtamadığım birkaç konu vardı. Bunlar için de YouTube'dan ekstra videolar izledim.
Zaten videoyu izleyip üzerine de bolca soru çözünce oturmayan bir konu kalmıyordu. Aradan zaman geçtikten sonra tekrar unutup tekrar böyle yanlışlar yapmaya başlayabiliyordum. Ama o zamanlar da yine böyle ya video açarak ya soru çözerekten tamamlayabiliyordum. Geometri için ayrı bir anlatımda bulunmayacağım. Yani matematiğin devamı olarak gördüm. Geometriyi ayrı bir ders olarak değerlendirmedim. O yüzden aynı şeyleri yaptım yine aynı sırada. Ve daha sonra geldik benim korkulu rüyam tarihe. Tarihimin ne kadar kötü olduğunu önceki videoda anlatmıştım zaten. Yani tarihime yılın başında sıfır bile diyemezdim. Yani sıfır seviyesine ulaşmak için bile çalıştım gerçekten. O yüzden sanırım yıl içinde en çok ağırlık verdiğim ders tarih diyebilirim. 3 ayrı hoca dinledim. Bu hocalardan bir tanesi zaten dershanedeki hocamdı. Diğer iki hocayı da YouTube'daki popüler hocalardan ikisiydi. Ve o iki hocayı kendi planlamama göre dinledim. Ve planlamam da şu şekildeydi. Elimde bir tane video ders notu vardı. Bu video ders notunu ben önüme alıyordum. Ve o video ders notunun yayını olan değil, başka bir yayının hocasını da YouTube'dan karşıma açıyordum. Böylece diğer hocanın söylediği ama video ders notunda olmayan bir şey olursa ben oraya not olarak kendim yazıp ekliyordum. Benim için dersi temel dinleme bu kısım oluyordu. Daha sonrasında şöyle yapıyordum. Boş olduğum zamanlarda kulaklıkla video ders notunun yayınındaki hocayı dinliyordum. Boş olduğum zamanlar derken örneğin dershaneye giderken yolum uzun sürüyordu. Bazen metroda dinliyordum. Bazen çantamı hazırlarken dinliyordum. Akşam makyajımı silerken dinliyordum. Bu tür vakitlerimde kulaklıkla o hocayı dinliyordum. Ama bunu kesinlikle tekrar için olduğu zamanlarda yapıyordum. Yani bir konuyu sıfırdan dinliyorsam böyle boş zamanlarımda kulaklıkla dinleyerek yapmadım. Önceden halihazırda dinlediğim, bildiğim bir konuyu tekrar için dinlediğimde, ikinci kez üstünden geçtiğimde bu şekilde yaptım. Bir konuyu bitirdiğimde o konuyla ilgili 5 farklı yayından soruları tamamen çözüyordum. Bunu da 5 ayrı kitap alıp yapmamıştım. Karma sorular vardı. Yakın arkadaşlarım bilir. Burada hemen karma soru reklamı yapıyorum yine. O karma sorularla 5 farklı yayının o konudaki sorularını çözmüş oluyordum. Konuların büyük çoğunluğunu hallettikten sonra tarihten ders denemesi aldım. Ve sonra zaten normal denemelere geçtim. Yıl içinde en çok ağırlık verdiğim, en çok soru çözdüğüm, en çok zaman ayırdığım ders kesinlikle tarihti. Coğrafyada da istemsizce iki ayrı hoca dinledim diyebilirim. Şöyle ki bu hocalardan bir tanesi dershanedeki coğrafya hocamdı. Diğerini YouTube'dan kendim dinliyordum. Dershanedeki hocam eleştirmek gibi olmasın ezber ağırlıklıydı. Mantık öğretmekten çok ezberletmeye yönelikti. Coğrafyada gerçekten ezberlenecek kısımlar da var bence. Mantığın oturması gereken kısımlar da var. Mesela dağların, göllerin, akarsuların yerlerini ezberlemek gerekiyor. Bunun bir mantığı yok.
Yani isimlerinden bahsediyorum tabii ki. İsimlerinin sıralanış biçimi, hangisi haritanın neresinde, hangi isimlerde bulunuyor. Bunları ezberlemek gerekiyor. Bunu dershanedeki hocam çok güzel ezberletmişti. İnternetten benim dinlediğim hocamsa mantık kısımlarını oturtmasını sağlamıştı. Konuları da yine tarihte olduğu gibi bir konuyu bitirdiğimde karma sorulardan, yani 5 farklı yayının o konudaki sorularını çözerek yapıyordum. Zaten tarihte de coğrafyada da bir konuyu oturtup üstüne o kadar çok soru çözünce konu oturuyor ve o konuyla ilgili gelebilecek soru türlerini neredeyse hepsini görmüş oluyorsun. Vatandaşlıkta bizim dershanedeki hocamız çok iyiydi. Bunun için ekstra bir hoca dinlemeye gerek duymadım. Ama soru çözdüm. Hocamız 4 farklı soru bankası aldırmıştı. Açıkçası hepsini bitiremedim ama büyük ölçüde onu da çözdüm. Diğer derslere nazaran vatandaşlığa daha az zaman ayırdım ama yine de ona da tabii ki vakit ayırdım ve soru çözmeye çalıştım. Tarih ve coğrafyaya tekrar dönecek olursam ikisinde de sorularda yanlış yaptığım konuların üzerine çok fazla gittim. Gerçekten çok odaklandım. Ve o bahsettiğim karma sorular zaten çözümlü sorulardı. Yanlış yaptığım soruların çözümlerini mutlaka okuyordum. Renkli kalemlerle altını çiziyordum ve oklar çıkartıp kendim yazıyordum. Kendim yazdığımda daha kalıcı oluyordu. Hani bazı ezber kısımlar oluyor, birbirine karışan kısımlar oluyor. Bunları böyle oturana kadar yani kaç defa yazdım bilmiyorum. Her böyle sağa sola sürekli bunları yazıp durdum ve bu şekilde oturmasını sağladım. Bunun dışında odamda da duvarlara bazı notlar asmıştım. Önemli, karıştırdığım, ezberlemem gereken, unuttuğum şeyleri büyük büyük çıkartıp duvarlara asıyordum ve yine duvarda bir Türkiye haritam da asılıydı. Bunda da benim karıştırdığım bazı şeyleri kendim elimle yazarak not alıyordum. Bunun yanında coğrafya için küçük bir yanlış not defterim vardı. Özellikle yanlışlarımı veya karıştırdığım önemli noktaları o küçük not defterime not ediyordum. Tarihte de açıkçası bunu yapmaya çalışmıştım. Yılın başında bir defterim vardı tarih için. Fakat tarih öyle bir derya deniz ki yani bunu yapmanın benim için çok vakit kaybı olacağını ve bu şekilde herhalde 10-20 tane defter bitirebileceğimi gördüm. Bu yüzden yol yakınken bundan vazgeçtim. Bunu sadece İslamiyet öncesi için yapabildim. Bu bile benim için inanılmaz bir vakit kaybı oldu gerçekten. O yüzden tarihte sadece çözümlü sorularda çözümlerin altını çizerek ve sağa sola kendim renkli kalemlerle yazarak çalışmaya özen gösterdim. Bu videoyu tamamladıktan sonra tarih ve coğrafyada kullandığım konu anlatımlı kitapları ve coğrafya yanlış defterimi göstermek istedim. Öncelikle coğrafya yanlış defterimden başladım. Gördüğünüz gibi uzun uzun notlar almadım. Bunun yerine yanlış yaptığım veya takıldığım yerlerle ilgili kısa notlar almayı tercih ettim. Arkada da gelişim psikolojisi ile ilgili aldığım notları görüyorum ama sadece 2 sayfa yazmışım. Coğrafyada konu anlatımlı kitap olarak Benim Hocam Yayınları'nın video ders notunu tercih ettim. Bayram Meral'in videolarını izleyerek bu kitaba kendimce notlarımı aldım.
Tarih için de yine konu anlatımlı kitap olarak Benim Hocam Yayınları'nın video ders notunu tercih ettim. YouTube üzerinden Ramazan Hoca'yı ve Celal Hoca'yı dinledim. Kitapta bol bol işaretlemeler yaptım, notlar aldım. Gördüğünüz gibi bazen ayrıca post-itlere notlar alarak kitabın aralarını zımbaladım. Tarih dersiyle nasıl bir savaş verdiğim kitabın halinden de anlaşılıyor bence. Fakat gördüğünüz gibi bu savaş inkılap tarihi kısmına kadar sürmüş. Çünkü inkılap tarihini dershanedeki canım hocam Mihriban Papaker'den dinledim. Ders anlatımı benim için o kadar kalıcı oldu ki gördüğünüz gibi konu anlatıma bakma gereği duymadım. Genel yetenek, genel kültürle ilgili çalışmalarımla ilgili hatırladığım ve söylemek istediklerim şu an bunlar. Bütün derslerle ilgili genel olarak şunu söyleyebilirim. Konu çalışmakla soru çözme arasına zamanın fazla girmemesi gerekiyor. Konu çalışıldıktan sonra hemen soru çözüp konunun oturtulması gerekiyor. Eğer konuyu o zaman oturtmazsanız ilerleyen zamanlarda unutma veya karıştırma olabiliyor. Ben başlangıçta bunu yapmakta zorlanmıştım. Bir konuyu biraz yarım yamalak çalışıp hemen diğerine geçiyordum. Bunda da düşüncem şuydu. Çok fazla konu var, çok fazla ders var. Ben hangi birine çalışayım, hangi birini yetiştireyim? Hani bir konuyu oturtacak kadar uzun uzun ona çalışırsam diğer konuları, diğer dersleri yetiştiremem diye düşünüyordum. Ama sonra öyle olmadığını fark ettim. Erite erite gidince aslında daha sistematik bir ilerleme kaydediliyor. Yine yüzme metaforundan örnek verecek olursam, gitmem gereken yolun çok olduğunun farkındaydım. Bu yüzden hızlı ilerlemek istiyordum ve hızlı ilerlemek istediğim için hızlı hızlı olduğum yerde çırpınıyordum. Ama aslında hızlı hızlı olduğum yerde çırpındığımda sadece yerimde sayıyordum. Daha sonra bunun yerine sistematik bir şekilde yüzdüğümde daha aşamalı ve sistematik bir ilerleme kaydedebildiğimi gördüm. Bence bunu fark edebilmek önemli. Konuları eriterek gitmek gerçekten sistematik bir şekilde yüzmekle bence eşdeğer. Dersler, konular insanın gözünde bir dağ gibi kocaman gözükebiliyor. Ama inanın konuları erittikçe o dağ da küçülüp yok oluyor. Ve gerçekten halledilmeyecek bir şey değil. Bu videoda benim söylemek istediklerim bu kadar. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenip bana destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.